Ateşinizi ölçtüler mi?
Yok yok, hiçbir şeyim yoktur. Sağlam.
Kaç çıktı ateşiniz?
Ben 50.
Ateşiniz kaç çıktı? Demin gelirken memur bey ateşinizi ölçtü.
Valla 30 kaçtı, bende bir şey yok.
Tamam, sizde bir şey olmadığını biliyorum.
Gazi haberdim hani benimle konuşayım, ben bilmiyorum ki abla.
Sokağa çıkma yasağı ilan edildi biliyorsunuz. Ardından vatandaşlar yine bugün bakıyoruz havanın da güneşli olmasının etkisiyle tekrar sokağa çıktılar.
İyidir iyidir, şükür Allah'a. Valla bugün dışarı çok iyidir. Ha bu hastalık da gelseydi tamamdı ya. Biz ona dua ediyoruz Allah için ha diyor.
Peki yetkililer evinizde kalın diyor.
He.
Ancak bakıyoruz vatandaşlar yine sokakta.
Sokağa çıkıyor, bize mecbur kalıyor, bize çıkıyor. Biz onlardan iyi değiliz hani. Onlar çıkıyor, bize çıkıyor.
Kimler çıkıyor?
Millet çıkıyor hani, milleti görürsen.
Ama herkes kendi sağlığını düşünmek zorunda.
Tamam da hani onlar çıktığı zaman biz onlardan iyi değiliz, biz de çıkıyoruz ha. Onlar çıkmazsa valla biz de çıkmalıyız.